Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz webcam'le. Neyse, Browse Level diyerek hemen başlayalım. Bakalım, uzun zamandır oynamıyorum, oyunu unuttum. Ben neyim lan, bu ne? Gayhan. Gidiyorum. Gidemedi. Çok saçma. Next, biraz bilgisayarın sesini kısalım, çok ses var. Neyse. Buna bir bakalım. Çok saçma. Rating'den mi baksak ya? Rating'den bakalım. Play. Aç. Çok saçma. Ben bir videoyu durdurup bakayım sesim geliyor mu gelmiyor mu diye. Daha sonra tekrar birlikte olacağız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesim gidiyormuş. Baktım gidiyormuş. Neyse, biz devam edelim. Bir dakika. Orada bir şey vardı. Sen de bir sus. PewDiePie Rocks. Hobby Rocks. Tabii ki de PewDiePie. Neyse. O kasıyor. O donuyor. Cry of Fear gibi. Değil. Ananı. Ben gidiyorum. Senin mi var ya? Aa, o. Onlar batıyormuş. Neyse. Sutro yok mu ya? Lost Gaming.
Lan! Allah! Lan geliyor oğlum. Ha! Oh baby. Ah! Kaç. Kaç. Koş. Anan. Ana. Anan nerede? Aa! Anlamsızdı. Anlamsızdı. <laughs> Anlamsızdı. Kısacası anlamsız. Es. O gözüm. Ana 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 ana. Korktum. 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 Demek ki onlar. Nasıl? Ah. Oh. Ya nasıl oldu? Hangi tuşa bastım ben, ne ettim? Neyse. Aa, bele bele. Dışk. Ay, ölmedim. Ona bakılırsa ölmedim. Öldüm. <laughs> Lan. Yapacağım ben bunu. Son iki kez daha deneyelim. Ananasla. Son bir kez <laughs> deneyelim bence. Boltro, Boslo. Oo, ben bunları seviyorum. Boltro. Ama top yok. Heh. Hadi. Lan. Hadi. Ha, mini games. Hadi. Ay dede gel. Dede gelmedi, bu ne? Dede gelmedi ki. Çok saçma. Ama tekrar deneyeceğim. Ha, toplar. Hadi. Hadi.
Hani nerede? Çekim.
Hayır, yapamadı.
Niye?
Yapamadım. Ya çekimi şu an yapıyorum.
Hani?
Hı? Ben de. Bak çekiyor şu an. Neyse. Evet, biz de devam ediyoruz. Aç. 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 Help. Yeah, help. Mini game. Aç. 3 top daha. Aç. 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 Ha. Ha.
Açı. O next level. Ben gidiyorum buradan. Hayır, yapamadım. Tuşlar karıştı. Lan! Heh. Al. Tekte gitti. Elim sık. Bu arkadaşlar bu arada Happy Wheels'ın ikinci bölümü. Ananı FPS düş. Yer geçtim. İşte yetenek budur adamım. X from. Ha çık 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 aç çık hadi ay. Hayır. Hala yaşama sebebim yaşamayamadım. Aç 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 aç. Hala yaşıyorum. Yapacağım. Yapmış olmalıyım. Ben yapmış sayılmalıyım. Bence yaptım. Bence yaptım. Oldu, bana ne? Dıt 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 sesi gel. Bir dakika. Heh, tamam. Arkadaşlar 8 dakika olmuş. Biraz daha oynayıp bırakacağım. Çünkü Happy Wheels beni sinir etti. O futbol. Futbol. Ananı. Aman! Ya çok hızlı. Hareket etmedi. İskender. Neyse. Bir kere de şunu yapayım. Aa, FPS düştü ama neyse. Evet neyse, bu partı burada bitirelim. Bir sonraki partta görüşmek üzere.